Erdem Uygan, genç yaşta üniversiteden bir arkadaşıyla beraber oluşturdukları Cenk Erdem ikilisi olarak Türkiye çapında haklı bir şöhrete ulaşmışlardır. Yıllar yılı gerek radyo programları, gerek televizyon programları, reklam filmleriyle günlerini yoğun bir şekilde geçiren Erdem Uygan'ın içten içe onu kemiren bir huzursuzluğu da vardır. Ve bu huzursuzluğu kolay geçmeyecektir. Çünkü Erdem Uygan araştıracaktır, sorgulayacaktır ve en sonunda Rabbini bulacaktır.
Ben bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İzmir'de dünyaya gelmişim. Her iki taraftan da Erzurumlu bir ailenin, yani bütün yedi ceddi Erzurumlu olan bir ailenin çocuğuyum. Üç kardeşin en büyüğüyüm. Ben bir yaşımdayken annem babam İstanbul'a taşınmışlar ve bütün hayatım İstanbul'da geçti ondan sonra. Küçükken şimdi benim yetiştiğim aile o dönemin işte o seksenlerin, yetmiş sonları seksenlerin orta direk denilen böyle orta halli ailesiydi. Babam esnaf, annem ev hanımı. Ailemin bir tarafı daha dindar bir çevre. Biraz daha böyle namaz, oruç, hac vesaire ibadetleri yerine getiren. Bu arada her iki kısmında da yine dinle bağlı insanlar var ama bir kısmında biraz daha ağır basıyor. E, ailemin diğer parçasında da din tamamen devre dışı. Yani hayatta yok. E, herhangi bir şekilde hayatın içerisine alınmış değil. Annem dindar bir insandı, Allah rahmet eylesin. Zaten genelde hep bu tarz şeyleri ondan e, duyardım. O işte biraz teşvik etmeye çalışırdı falan ama tabii e, böyle ailemizin içerisinde sürekli namaz kılınan, işte anneanne babaanne dışında e, sürekli namaz kılınan, ibadet edilen bir çevre değil. Sadece Ramazan'da oruç tutma adeta dini bir vecibe değil de bir adet, bir görenek, gelenek gibi e, yapılıyordu. Biz de ben mesela on yaşımdan beri hep hiç oruçsuz bir Ramazan geçirmemişimdir Allah'a şükür. Ama tabii bilinçli bir şey değil. Hatta arkadaşlarım hep şaşırırlardı benim gibi bir tip nasıl oruç tutar falan diye. <laughs> Ondan sonra arada bir cuma namazlarına gidiyordum. O da yine tamamen ritüel, tamamen atamızdan gördüğümüzü yapalım din diye, iyi peki falan şeklinde. Ama zaman zaman e, İnsanın içinde böyle bir şey oluyor. Yani bu niye ben bunları yapıyorum diyorsunuz kendinize. Mesela oruç, birçok arkadaşım, yani benim dışımda genelde çevremde oruç tutan kimse yoktu arkadaş grubumuz içerisinde. O zaman ben niye yapıyorum diyordum, diyordum mesela. Yani bu insanlar niye, o zaman niye dindar değiller ya da ben dindar mıyım ki böyle bir şey yapıyorum? Böyle sorular oluyor zamanla ama hiç önemsemiyorsunuz. Bu arada bir, bir evlendim, bir kızım oldu okuldan hemen sonra. Sonra o ilk eşimle yollarımızı ayırdık. Sonra ikinci evliliğimi yapmıştım iki bin yedi yılında. O dönemde işte biraz daha böyle hayatımın da artık düzene girdiği bir dönemde ben bu soruların arttığını hissettim yani zihnimde. Ve sürekli de içimde ötelediğim bir şey vardı. Bir istek vardı. İşte Kur'an'ı okuma, ondan sonra Kur'an'ı biraz daha detaylı öğrenebilme, etrafımdan duyduklarımı birazcık sorgulayabilme gibi ama bunun için özel bir vakit ayırmak gerektiğini, bu kadar işin hengamenin arasında bunu yapamayacağımı gibi şeytanın vesveseleriyle hep öteliyordum.
Rabbimiz ilk olarak ikra, oku diye emretmiştir. Ancak buna rağmen şeytanın vesveseleri okumamız gereken ilk kitaptan, mübarek Kur'an'dan bile bizi uzak tutar. Kişi şunu iyi bilmeli ki her şey okumakla başlayacak. Aklımızdaki tüm sorular okumakla cevaplanacaktır.
Ve bu artık ötelenemez hale geldiğinde ben de oturup ilk Kur'an mealini okumaya karar verdim. Bir şöyle bir okudum, yani baştan sona bir e, baktım. Fazla bir şey anlamadım yani. Yine böyle bir hafif böyle e, duraklama dönemine gireceğim sırada e, Rabbimiz bir ikramda bulundu. E, bir akrabamız e, evimize misafirliğe geldiğinde e, telefonumu kurcalarken içinde o dönem işte yavaş yavaş okumaya başladığım dönemlerde e, Kur'an meali gördüm. Ve ondan böyle ayetler okumaya başladı ve e, hakaretamiz bir, ta- bir takım e, söylemlere girişti. Tabii kendisinin herhalde bir birikimi vardı. Ben o konuları e, o kadar bilmiyordum henüz. E, dolayısıyla orada bir takım e, sıkıntılar oluyor. Şöyle, siz kendinizi mensup saydığınız dini bilmediğiniz için o dine yapılan bir takım göndermeler, bir takım işte hakaretler ya da hakaret demesek bile kötü laflar diyelim. Bunlara karşılık verecek argümanlar yok elinizde. Delillendiremiyorsunuz. Adamın söylediğinin haklı olup olmadığını bilemiyorsunuz. Bu da sinirlenmenize sebep oluyor. Biraz düşünmeye başladım. Yani bu aslında tamamen benim hatam. Çünkü o kendi bilgisini, gördüğünü, bildiğini veya düşündüğünü kendi üslubunca ortaya koydu. Ama ben ona bir karşılık veremedim. Hatta bırakın onu, kendi üslubumca verebileceğim bir karşılık bile yoktu yani. Dolayısıyla bu beni etkiledi. Yani biraz bu iş için vakit ayırmanın zamanı işte şimdi o zaman diye bir şey oldu. Ve o vesileyle Allah'ın kitabını okumaya ve onu okuyup oradan, kitaptan konuşan insanlar aramaya başladım etrafımda.
Genelde insanların hayatlarının belli bir döneminde dine karşı ilgileri artar, ilgi duyarlar ve dini çevrelerin, kurumların, kuruluşların içerisine çok hızlı giriş yaparlar ama çok çabuk yorulurlar. Çok hızlı tüketirler ve doğru yanlış ayrımı yapmadan her şeyi okumaya ve onları gerçekmiş gibi hayata o gözle bakmaya başlarlar. Erdem Bey'i ben onlardan ayırıyorum.
Önce Yaşar Nuri Hoca vardır. İlk mealini okuduğum kişi. Onun ağzından Mustafa İslamoğlu ismini duydum. Baktım o da değerli bir hocamız. Orada onu da yakın, yakın takibi almaya başladım. Sonra başka isimler gündeme geldi. Onların vesilesiyle işte Mehmet Okuyan hocamız, işte Abdülaziz Bayındır hocamız gündeme geldi. Fakat bunların içerisinde beni en çok etkileyen Abdülaziz Hoca olmuştur. Her televizyonda çıktığında gördüğümde mutlaka konuyu ayetlerle açıklar, ortaya koyar. Kendi kafasından hiçbir şey söylemez. Söylediği şeyi mutlaka ayetle delillendirir. Eğer bir konuda bir ayet söylüyorsa o ayetle ilgili başka ayetleri okumaya başlar. Bu benim çok dikkatimi çekti. Ve bu üslubu kullanan başka kimse görmemiştim televizyonda o zamana kadar. Sonra Süleymaniye Vakfı çalışmalarını takip etmeye başladım. Orada da aynı şekilde. Sonra baktım ki bütün bir Süleymaniye Vakfı ekibi aynı ciddiyetle ve aynı üslupla çalışıyor.
Süleymaniye Vakfı'nda din ve fıtrat merkezli, yani Kur'an'la tabiat arasındaki irtibatı ortaya koyarak bir din çalışması yapıyoruz. Erdem Bey bizim çalışmalarımıza biraz ilgi gösterdi. Sonra kendisi zaman zaman buraya geldi. Kendisiyle kaynaşma oldu. İyice yakınlaştık. Erdem Bey sorgulamacı bir tip. Hemen kabul etmeyen, dini konularda duygusal davranmayan, hep doğruları, hep gerçekleri arayan bir yapıda. Onun için de dinin ana kaynağı olan Kur'an'ı kendisi anlamaya çalıştı ve orada da ister istemez Arapça öğrenmeye yöneldi. Arapçada da oldukça başarılı, demek ki kabiliyeti var.
E, dolayısıyla Arap dili konusunda da artık konuşabilecek, e, metinleri anlayabilecek bir seviyeye geldi.
Biraz anlayamadığımı fark edince acaba ben, problem benden mi, bu meallerden mi kaynaklanıyor, yoksa işte bunların Arapçasını öğrensem bana bir faydası olur mu, yoksa bunlar birebir çevrilmiyor mu veya çevir, çevriliyor da bu Arap dilini Türkçe'ye yansıtmakta bir takım problemler var mı da ben bu kadar şey yapıyorum, ya da tamamen benim kafamda bir sorun mu var şeklinde. Ee, hep böyle içim, içten içe Arapça öğrenmeliyim, Arapça öğrenmeliyim ama yaşım da otuz beş otuz altı oldu. Şimdi bu yaştan sonra nasıl yapacağım? Mümkün değil. İşte tabii yine dediğim gibi şeytan devreye giriyor. Yapamazsın, edemezsin. İşte ezber, hafızan zayıfladı, şu oldu, bu oldu. Bir gün yine aynı az evvel söylediğim akrabamız sayesinde, Allah kendisinden razı olsun, ünlü bir zatın, bir bürokratın altmış yaşından sonra çok iyi Fransızca öğrendiğini öğrendim kendisinden. Dedim ya bir insan bunu her herhangi bir insan yapıyorsa ben de yaparım yani, bunda ne var ki? altmış yaşından sonra yapıyorsa ben daha onun yarısındayım Allah'a şükür. Ve öyle başladım. Önce işte iki yıllık bir kurs bitirdim. Arkasından özel ders almaya başladım. Yıllarca özel derse gittim.
Sonra Erdem Bey'in Arapça eğitimine başladığını ben öğrendim. Ve yine her zamanki gibi e, genelde algılarımız, evet bu tür insanlar bazen Arapça öğrenmeye de heves ederler ama çok kısa bir süre sonra bıkarlar, usanırlar ve yarıda kalırdı. E, Erdem Bey e, hiç bıkmadan bütün kararlılıkla e, Arapça eğitimini de tamamladı ve çok iyi derecede e, Arapça yazan, okuyan, konuşan bir seviyeye e, dilini getirdi.
Aradan dört beş sene geçince hakikaten de epey bir ilerleme kaydetmiştim. Yani artık meallere çokça ihtiyaç duymadan Kur'an'ı anlayabilir hale gelmiştim Allah'a şükür.
Kimi insanlar vardır, yaptıkları her işi son derece ciddi bir şekilde yaparlar. Hayatlarında şüpheye yer yoktur onların. Hele bu hayattaki en önemli şey din olunca. Dinini öğrenmeyi aklına iyice yerleştiren Erdem Uygan da bu yolda yapılması gereken her ne varsa yapmaya başlamıştır.
Ee, Erdem'i e, aslında böyle gençlik zamanlarımızdan, işte lise, üniversite dönemlerimizden çok, yani aşağı yukarı zaten çok yakın yaşlardayız. Benden birkaç yaş büyüktür ama o dönemlerden beri çok iyi tanıyorum zaten. E, radyo programları yapıyordu, televizyon programları yaptı falan. Hani müthiş bir eğlenceydi bizim için açıkçası. Er, Cenk Erdem'i dinlemek öyleydi yani. Yıllar geçti. E tabii iş hayatı, çocuklar, aile hayatı falan derken bayağı bir koptuk tabii Cenk Erdem'den. E, işte kayınpederimle beraber farklı televizyon kanallarında televizyon programı yapmak nasip oldu. İşte bir program esnasında tam canlı yayındayız. Bir mail geldi, okudum.
Fakat yani ilginç bir mail, yani tam içeriğini hatırlamıyorum ama hani dikkatimi çekti. Bir, birçok mail akıyor bir program esnasında. Herkes mail atıyor. Hani bu son derece tutarlı, son derece akıllı, çok ciddi bir şey ve Erdem Uygan yazıyor sonunda. Programdan sonra Erdem Uygan, anladım ki Cenk Erdem'deki Erdem. Hemen programın çıkışında aradım cep telefonundan. Ya üstad dedim, biz hani seni çok iyi tanıyoruz ama hani bu aşağı yukarı İslami bir program, yani İslami. E senin gelen maillerden de böyle bir şey var, geri dönüş var yani hani İslam'la alakalı bir, bir takım şeyler var altyapıda, bu belli. Daha sonra işte telefonla anladık ki yani Erdem Uygan da bir şekilde işte Kur'an'la tanışmış. Ee, Kur'an'da çok ciddi derinleşmiş. Vaktinin hemen hemen yani uyumadığı haricinde vaktinin yüzde seksenini buna adamış. Ee, tabii bu çok şaşırtmıştı bizi yani.
Bizim programımızı takip eden, yıllardır hayran kitlesi diyebileceğimiz e, kitlenin benim bu şeyleri, bu yaşantımı anlaması çok küçük bir bölümü sosyal medyadan yaz, yazdıklarımla vesaireyle biliyorlardı. Ama asıl büyük kitlenin öğrenmesi benim e, bundan iki sene önceki bir Ramazan'da e, gece programı yapmamla başladı. Tabii birçok insan, özellikle hayran kitlesinden hatırı sayılır büyüklükteki insan, e, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz çok olumlu tepki verdi. Yani olumlu bir yaklaşım gösterdiler. Yine çok da küçük olmayan bir kitlede büyük bir tepki gösterdiler. İşte sosyal medyadan, internetten, oradan buradan epey bir e, olumsuz e, söylemler, tavırlar takınıldı.
Bazı internet sitelerinde falan meşhur. Yani çok ciddi eleştiriler alıyor ve yani şunu anlamıyorum diyor abi, hiçbir şey yapmadım. Yani aslında İslami olarak hani bir televizyon programı ve kendimi geliştirmekten başka aktif böyle aksiyona dönük bir olayım da olmadı yani. Hani bu insanlar durup dururken beni sevmemeye başladılar. Bir kitle var yani. Durup dururken ortada hiçbir şey yok yani.
Ben çok önemsemem böyle şeyleri. Çünkü normal karşılıyorum. Yani çoğunu yani böyle artık şeyi abartıp sınırı aşmadıkları sürece normal karşılıyorum. Tepkiyi de normal karşılıyorum. O tepkinin bana yansıtılmasını da normal karşılıyorum. Şunu da çok sevinerek gördüm ki bu tepki, ilk baştaki bu tepkiyi gösteren arkadaşlarımızdan çok özür mesajları aldım. Sayısız. Yani gerçekten öyle. Rabbimize şükürler olsun. Çünkü ne dediğimizi anlamaya başladıklarında insanlar Allah'ın dinini öğrenme ve ulaştırma çabasını ve buradaki gayreti gördükleri zaman biraz daha şey yaptılar, özür dilediler, tebrik edenler, işte kendileri de bunu çok istediklerini, nasıl yapmak istediğimi, yaptığımı öğrenmek isteyenler. Bugün hala en çok aldığım mesaj, mail bu, bu konudadır. Biraz bu bakımdan insanları cesaretlendirmiş olmak bana Rabbimizin büyük bir ikramıdır. Eğer bu konuda bir örnekliği görevimiz varsa ben bunu bu örnekliği düzgün yapmak isterim.
Ee, ama tabii kendimi örnek göstermek değil, Rabbimizin örnek kabul ettiği kişilerden olmak isterim. İnşallah öyle yaşamaya çalışıyorum.
Müslüman örnek olmalıdır. Hayatıyla, yaptıklarıyla, söyledikleriyle. Ne mutlu o kullara ki yaptıklarıyla, söyledikleriyle diğer insanlara örnek olurlar, onlara yol gösterirler. Mümin, mümin olarak başkalarına örnek olabiliyorsa, dinini hakkıyla yaşıyor demektir.
Ee, ben Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu olduğuna dair hiçbir şüphem kalmadığından itibaren Allah ne diyorsa onu yapmaya başladım. Yani işte hayatımdaki kötü alışkanlıkları, kötü, yani kötü demeyeyim de Allah'ın yasak saydığı tavır ve davranışlarımı ve alışkanlıklarımı hemen hayatımdan çıkardım. Bir daha ikincisini yapmadan, yani hiç düşünmeden. Ve emrettiği şeyleri de günlük, haftalık, aylık neyse, hatta anlık hemen şeye koydum, uygulamaya koydum.
Erdem Bey ile bir ulusal kanalda Kur'an'ın öğrettiği kavramlar isimli bir program yapmaktayız. Bu programın fikrini Erdem Bey ortaya attı. Daha önce yaptığımız çalışmaları, ki biz onlara atölye çalışması diyoruz, odamıza kapanıyoruz, bir kavram üzerine yoğunlaşıyoruz. Erdem Bey bu çalışmanın televizyon ekranlarında da bu işe ilgi duyanların gözü önünde yapılabileceğini, yapılması gerektiğini, böyle bir programın hem bizi geliştireceğini hem de bu işe ilgi duyan insanlarla ortak bir platform oluşturabileceğimizi söyledi.
Burada olay tamamen insanlara şunu söylememizle alakalı. Allah'ın kitabını okuyun. Allah'ın kitabını onun Allah'ın içerisine koyduğu okuma metodunu görerek, öğrenerek, onu dert edinerek okuyun. Anlamak sizin bir derdiniz olsun. Bizim insanları, bizim sadece bizim değil, nebilerin bile insanları doğru yola getirmeye güçleri yetmez. Allah'ın kulları olarak insanlara daima doğruları ancak anlatabilir, kendimiz yaparak örnek olabilir ve yaşayabiliriz. Onu da Allah'ın kitabından öğrenebiliriz doğruları. Ama insanlar bu doğruları bizden gördüler diye veya biz onlara anlatıp anlattık diye ya da hatta kabul ettiler diye yapmak zorunda değiller, yapmak durumunda değiller. İnsana yanlış yapma, yanlışı seçme, hatta belki biraz daha Kur'an tabiriyle söyleyelim, kafir olma özgürlüğünü veren de Allah'tır. Bizim bu özgürlüğü insanların elinden alma gibi bir e, lüksümüz yok. Böyle bir yetkimiz, görevimiz yok. Nebilerin de yok. Bugün ben birisine bak bu Allah'ın kitabı diye Kur'an'ı versem, o insan da sırf ben veriyorum diye, bunu Erdem Uygan verdi diye alıp da çok sevdiği için, çok hayran olduğu için, şöyle için, böyle için alıp okursa o Allah'ın dini ve Allah'ın kitabı olmaz. O insan kendi çabasıyla Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu görmek zorunda. O zaman ancak gerçek mümin ve Müslüman olarak ölecektir. Rabbimizin Müslüman olundan ziyade Müslüman ölün emri vardır. O yüzden bizim amacımız Müslüman ölmek üzere yaşamaktır.
Sevgili izleyiciler, bugün
Yine çok önemli bir kavramı Kur'an'ın öğrettiği kavramlarda ele alacağız ve Rabbimizden, onun kitabından, Kur'an'dan tenzil kavramı. Mesela bu programlar ve vakıftaki çalışmalar başlamadan önce gerçekten çok böyle dolu dolu Ramazanlar <laughs> yaşıyordum. Şimdi de yaşıyorum Allah'a çok şükür ama şimdi biraz daha çabuk geçiyor. Çünkü hep bir koşturmaca içerisinde, hep bir prodüksiyon, bir işte yayın vesaire içerisinde geçiyor. Ama tabii oruç tutmanın verdiği müthiş bir şey var. Yani e, o manevi hazzı siz istemeseniz, ne kadar koşturursanız, ne kadar aynı dünkü gibi deseniz de e, şeye öyle olmuyor. E, onu hissediyorsunuz. Fakat ben şöyle düşünüyorum hep. Ben mesela bir sene oruç tutmasam herhalde hasta olurum. Çünkü o kadar alışmışım ki artık oruç, Ramazan'ı oruçlu geçirmeye. Ee, biraz tabii gece ibadetlerini artırırım ben Ramazan'da. Kur'an'ı daha iyi anlamak için çalışmaları biraz daha artırıyorum. O zaman gece ibadet ettiğiniz zaman ibadet nasıl edilir? Kur'an'la ediyorsunuz. Dolayısıyla orada daha o Ramazan'ın atmosferinin verdiği bir algıda farklı bir seviye gerçekten oluyor. Ben de bunu bundan yararlanıp Rabbimize bize bundan yararlanmayı nasip etmesi duasıyla geçiriyorum.
Alemlerin Rabbi Allah Celle Şanuhu Ramazan ayını ayların en bereketlisi, en hayırlısı kılmıştır. Bu sebepledir ki Ramazan ayının değerini bilmeli, bu ayın bereketiyle dinimize daha çok sarılmalıyız. Ramazan ayını sadece oruç tutmaya indirgemek yapılabilecek belki de en büyük yanlışlardan biridir. Ramazan'ı daha çok ibadet ederek, daha çok Kur'an-ı Kerim okuyarak geçirmektir olması gereken.
Kur'an'ı okurken önce kendimi hep Resulullah'ın yerine koyarım. Yani sanki o ayetler ilk kez ona vahyedilirken acaba ne hissetti diye. Mesela bazı ayetler gerçekten ağırlığı çok fazla yani. Hem de o döneme gittiğiniz zaman birazcık empati yapmaya çalıştınız. Bugün bile, bugün de aynı şekilde. Ee, <clears throat> ayetler insanı bu şekilde etkiliyor. Yani ağır bir yük olduğunu zaten Rabbimiz de söylüyor. O, o ağır yükü hissediyorsunuz. Dolayısıyla bunlar beni her zaman etkilemiştir. Rasullerin, nebilerimizin görevleri, yaşadıkları o sıkıntılar hep zihnimdedir. Yani onları hep örnek almaya çalışırım. Bütün bunları söyledikten sonra da izleyicilerimize, bizi izleyen kardeşlerimize şöyle söyleyelim. Yani bir kere kendilerini Allah'a teslim etsinler. Kafalarında vesveseler, kurgular, bir takım içlerinden gelen yanlış seslere kulak vermesinler. Sadece Allah ne diyorsa ben onu yapacağım kardeşim diye yerinden kalkan bir insanı oturtmak mümkün değildir. O yüzden de bu tavır içerisinde olurlarsa ve daima Rabbimizin ayetlerini okuyan, hayatına geçirmeye çalışan insanlar olurlarsa görecekler ki bir kere o ayetler onları daima destekleyecektir. Her zaman sizin psikolojinizi sağlam ve diri tutar Allah'ın ayetleri. Orada gördüğünüz kıssalar, olaylar sizi daima dinç ve güçlü kılar. Her zorluğa karşı. Ve bunu orada baktığınız zaman Resulullah'ın yaşadığı, Rasullerin, Nebilerin yaşadıkları zorlukları görürsünüz. Kendinizi o zaman şükredersiniz halinize. Allah'ın Nebisi bile bu zorluklardan geçtiğine göre ben çok daha kolay geçmem lazım dersiniz ve yolunuza rahatlıkla gidersiniz. Dolayısıyla yani izleyicilerimiz kendilerini Allah'ın emirlerinden alıkoymaya çalışan bir takım fikirler ya da duyular, böyle hisler yaşıyorlarsa bunlar şeytanın vesveseleridir. Rabbimizin buyurduğu gibi şeytan doğru yolun üzerinde oturur zaten. Yani gidip de barda, pavyonda şeytanı aramayın. Onlar zaten ceptedir yani. Onlar e, <laughs> alınmıştır. Önemli olan siz namaz kılarken şeytan sizin yanınızdadır. Kur'an okurken yanınızdadır. Zihninizin içerisinde size vesvese verir ve e, algılarınızı etkilemeye çalışır. Sizin e, doğru yaptığınız şeyden caymanızı çalışır. İşte aceleyle namazınızı kılıp bir an evvel dünyadaki o sıradaki işlerinize odaklanmanızı sağlamaya çalışır. Halbuki siz hiç e, onu duymayacaksınız. Ve sizin yapacağınız şey Allah'ın ayetlerini, Allah'ın emirlerini en doğru şekilde hayatınıza geçirmek olacak. Allah'tan başkasının huzurunda eğilinmemesi gerektiği. Yani dolayısıyla Allah'tan başkasının huzurunda eğilmediğiniz zaman siz yeryüzünün en hür canlısı haline gelirsiniz.
Kişi ister şan şöhret içinde olsun, ister tüm dünyadan izole bir şekilde yaşasın, eğer Rabbini aramaya başladıysa gideceği yol bellidir. Yaptığı işin ciddiyetinin farkında olan, hiçbir şüpheye mahal kalmadan kafasındaki soru işaretlerini tümüne cevap bulan biri içinse yol artık bellidir. Doğruların ve yanlışların belli olduğu yolda yürümek artık çok daha kolaydır. Ve din ciddiyet ister. Zira sonunda Allah'a Celle Şanuhu kavuşmak vardır.